Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda rukiye duasından bahsedeceğim. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Rukiye ve dualarla Allah'ın zikrini içine aldığı takdirde tedavi olmak meşrudur. Duaların Arapça lafızla manası anlaşılır şekilde olması gerekir. Çünkü manası anlaşılmayanların şirkten uzak olduğuna güvenilemez. Avf bin Malik'ten rivayet olunduğuna göre o şöyle demiştir. Cahiliyet döneminde rukiye yapardık. Resulullah'a bu konuda ne buyurursunuz diye sorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rukyenizi bana arz edin. Şirk olmadıkça rukiye yapmakta bir beis yoktur buyurdu. Rebi şöyle demiştir. Şafii'ye rukiye hakkında sordum. Şöyle dedi. Allah'ın kitabıyla ve Allah'ın zikrinden bilinenlerle rukiye yapar, rukiye yaparlarsa olur. Buhari ve Müslim'in Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet ettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sağ eliyle hasta olan yeri meshederek şöyle dua ederdi. Allahümme Rabben nasi ezhibil be'se ve eşfi ente şafi la şifâe illa şifâuke şifâen la yugadiru sekama. Manası şudur. Allah'ım sen insanların Rabbisin. Hastalığı gider. Şifa veren sensin. Senden başka şifa verecek yoktur. Hiçbir hastalık bırakmayan bir şifa ver. Müslim'in Osman bin Ebil aleyhisselamdan rivayet ettiğine göre Hazreti Osman radıyallahu anh vücudunda duyduğu ağrıyı Resulullah'a şikayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona elini vücudundaki ağrıyan yere koy, Bismillah de ve yedi kere Eûzü bi'izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidü ve uhazir Manası şudur: duyduğum ve korktuğum ağrının şerrinden Allah'ın izzet ve kudretine sığınıyorum. Osman diyor ki, bu duayı defalarca okudum, Allahü Teala benden ağrımı giderdi. Aileme ve diğerlerine de böyle yapmalarını tavsiye ediyorum. Tirmizi'nin Muhammed bin Salim'den rivayet ettiğine göre Muhammed bin Salim demiştir ki, Sabit el-Benani bana şöyle demiştir: Ey Muhammed bin Salim, şikayet ettiğin zaman ağrıyan yere elini koy, sonra Bismillahi e'ûzu bi'izzetillahi min şerri ma ecidü min vece'i hâzâ. Manası, Bismillah, duyduğum bu ağrının şerrinden Allah'ın izzetine sığınırım. Bu duayı oku. Sonra elini kaldır, sonra tekrar koy ve tek olarak bu hareketi yap. Çünkü Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh bunu Resulullah'ın kendisine öğrettiğini bize haber vermiştir. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayeten Nebi aleyhisselam şöyle buyurdu: Kim eceli gelmeyen bir hastayı ziyaret eder ve yanında yedi kere Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiyek, manası arşın sahibi olan yüce Allah'tan senin iyileşmeni istiyorum derse o hastaya Allah afiyet verir. Buhari'nin İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre Nebi aleyhisselam Hazreti Hasan ve Hüseyin için dua ederek şöyle derdi: Ü'izüküme bi kelimatillahi tammeh min kulli şeytanin ve hammeh ve min kulli aynin lâmmeh. Manası, sizi her türlü şeytan ve zehirli haşerattan ve her türlü kötü gözden Allah'ın kelimelerine sığındırıyorum. Sonra dedi ki, çünkü atamız İbrahim aleyhisselam da İsmail ve İshak için bu kelimelerle Allah'a sığınırdı. Müslim'in Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu hastayken ziyaret edip Allah'ım Sa'd'a şifa ver diye üç kere söylemiştir. Evet, Bu konular önemli. Hastalara okunması gereken dualar önemli arkadaşlar. Öncelikle İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayeten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu şu duayı hasta üzerine yapalım. Ne buyurmuştu? Kim eceli gelmeyen bir hastayı ziyaret eder ve yanında sadece yedi kere Es'elullahel azim Rabbel arşil azim ey yeşfiyek. Evet, bu duayı okuyacağız. Şimdi bu duayı ezberlemek için bu duayı yetmiş defa tekrarlayalım. Hastaya yedi defa okunacak ama yetmiş defa okursanız daha da tesiri fazla olur arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda yetmiş adet tekrarlayalım bu duayı. İnşallah hastalarımıza da şifa olsun. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Es'elullahel azime rabbel arşil azimi en yeşfiyek. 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 Es'elullahel azime rabbel arşil azimi en يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن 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 yeşfiyek. Es'elullâhel azîme rabbel arşil azîmi en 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 yeşfiyek.